Sana aşık olmak bambaşka bir şeymiş bilemedim. Yaz günü sıcaklıklarını ben hissedemedim. Yağmurlar yağdı baharlarda. Ben sensiz çaresiz. Gün gelecek bitecek bu çile şüphesiz. Ne kadar da zor sensiz olmak, sen bilemezsin. Sen gelsen bana neşe huzur gelir. Sen bunu istemez misin? Ağır alevler altında yanıyorum. Hissedemez misin? Konuşma diyorsun da sensiz zaten dilsizim. Seni her gün görmek isterdim. Gözlerinde ışıltıları görmek, gülümsemeni görmek isterdim. Kollarımla sıkıca sarılmak. Seni çok seviyorum. Kalbimde her zaman sen varsın. Seni her zaman koruyacağım. Bu aşkın sonsuza kadar sürecek. Bu aşkım ömür boyu sürecek. Kalbimde her zaman sen varsın. Sensizlik olmaz artık hayatımda. Bu aşkım sonsuz olacak. Gün güzel başladı, gökyüzü apaydın ve kuşlar cıvıldıyor. Sevgilimin sesini rüzgar oradan buraya savurup duruyor. Kuklalara can geldi, çiçeklere renk geldi ve işte orada. İki gözümün çiçeğinin mis kokusu burnuma geldi. Anladım işte o anda sevdanın kokusu güzelmiş. Bana baktığın zaman anladım ki sevmenin kokusu güzelmiş. Neşeyle gülen sevgilinin kahkahası güzelmiş. Sevgilime baktıkça anladım ki aşkın kokusu güzelmiş. Sana aşık olmak bambaşka bir şeymiş bilemedim. Yaz günü sıcaklıklarını ben hissedemedim. Yağmurlar yağdı baharlarda. Ben sensiz çaresiz. Gün gelecek bitecek bu çile şüphesiz. Ne kadar da zor sensiz olmak, sen bilemezsin. Sen gelsen bana neşe huzur gelir. Sen bunu istemez misin? Ağır alevler altında yanıyorum. Hissedemez misin? Konuşma diyorsun da sensiz zaten dilsizim.